Merhaba mobil oyunculuk takipçileri. Bugün Eyes'ın full şeyiyle karşınızdayım. Mobigene'den indirdim. Full game ile karşınızdayım. Mobigene'den indirdim bu oyunu Play Store yerine. Normal basit yapalım. Müzik az olsun, niye? Ölmeyelim müzikten. Hemen başlayalım. Az çok bilginiz vardır Eyes'la ilgili. 12 tane para şeyi var. Onları topluyorsunuz. Oha. Oğlum bu kadar karanlık değildi. Bu ekran ışığını açalım biraz. Ha, şimdi daha iyi. Bu odadan çıkmasak olmuyor mu? Şuraya saklanamıyoruz değil mi? İlla çıkmamız gerek. Aha, şurada birinciyi topladık. Lan. Bir de arkadaşlar göz var. Yani gözde nerede olduğunu sizlere söylüyor. Şimdi başladığında hemen sağdan geliyor. O yüzden bir şuradan yardırırsa. Arkadaşlar çıktığında kusura bakmayın. Direkt ben gözlerimi kapıyorum ve artık oyunla bağlantım kalmıyor benim. Neredeymiş oğlum göz? Çıktığında oyunla bağlantım kalmıyor benim arkadaşlar. Videoyla da bağlantım kalmıyor. Ben ölümüne gözümü kapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada iyi altın varmış. Evet, göz. Bakalım neredeymiş, kullan. Eşhedü ennahi ilahi illahi ve eşhedü. Şimdi biz şuradan başladık. Geldik dümdüz. Sola yardırdık. Dümdüz devam ettik. Sol. Tamam. Şimdi her an çıkabilir. O yüzden eşhedü ennahi ilahi illahi ve eşhedü ennahi Muhammeden Resulullah. Dediğim gibi arkadaşlar çıktığında benim oyunla bağlantım kalmayacak. Ben ölümüne ekranı kapayacağım. Aha. Aha. Bura başladığımız yer mi? Değil. Değil. He, başladığımız yer. Eşhedü. Aha, arkadaşlar ben şu duvara yanaşayım. Kusura bakmayın.
Gözlerimi de kapadım. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Eşhedü en la ilahe illahi ve eşhedü enne Muhammeden Resulullahi. Nerede olduğunu görebilsek. Açma lan kapıyı. Go, go, go. Şurada bir yerde fırtına gelecek. Sağ sol sağ. Eşhedü en la ilahe illahi. Gitti mi? Gitmedi mi? Ses var mı? Ses var. O yüzden dursun böyle. Ses gitti. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Başla. Da kapat lan. Koş oğlum koş. Burası inşallah geldiğimiz yer değildir. Aha geldiğimiz yer. Kutsal odayı bulabilsek bir. Şimşekler çaktığına göre doğru yerdeyiz. Hadi ama. Ama hadi.
Kilitli diyor. Oğlum dolaşıyoruz lan. Kaç la. Bura geldiğimiz yer. Ok. Sağdan gidelim. Şura nere? Bura geldiğimiz yer. Buradan ileri gittik. Şuraya baktık mı? Şuraya baktık, evet. Evet. Oh şükür be. Arkadaşlar burası kutsal oda. Buraya giremiyor. Hayvan herif. 8 oldu. 9 oldu. Ve 10 oldu arkadaşlar. 2 tane kaldı son. Aha. Evet yukarı doğru geliyor arkadaşlar. 10, 11, 12 ve hemen kaçalım. Niye arkadaşlar? Çünkü aşağı doğru gelmişti. Yukarı gelebilir. O yüzden ne yapacağım? Taktik belirlemem lazım. Şu anda neredeyim? Bura nere oğlum? Bura nere? Bura nere? Mumla odası burası. Şuradan yardırırsam sol sağ. Şimdi buradan çıktığımızda direkt sağ yapıyoruz. Dümdüz gitmek yerine sola dönüyoruz. Oradan yardırıyoruz. Ve Allahu Ekber ve eşhedü ennahi illahi. İllahi. Aha, haritayı unuttum. Nerede? Saat kulesinin orada. Yukarı doğru geliyor. Hiç o toplara gelmeyelim. Bir de arkadaşlar şuraya yanaşınca göremiyor sizi. Onu da söyleyeyim, belirteyim şöyle. İyi yanaşalım. Aha geldi. Eşhedü en la ilahe. İnşallah iyi yanaşmışızdır. <laughs> Nerede lan? Balık.
Ses var mı? Ses yok. Ama en sonki gözde buraya doğru geldiğini biliyoruz. Şey yapmak da istemiyorum. Baştan başlamak da istemiyorum. Çünkü kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Bir tane daha 10 dakika çekmek istemiyorum. Yardırsak mı? Bilemedim. Ne yapalım? Sebastian söyle bize ipucu var. Neredeyiz acaba ya? Çıktık. Dümdüz. Şu çöp kutusunun oralarda bir yerlerdeyiz. Yardıralım be. Emin miyiz? Bir dakika, run dediğinde şu odaya gireceğiz değil mi? Bir daha bakayım da. Buranın üstü de mi varmış? Ne lan? Aha, burada hiçbir şey yok lan. Çabuk çıkalım. Gelirse bu odaya mı giriyorduk? Evet, gelirse bu odaya gireceğiz. Hangisi? Run dediğinde direkt yardıracağım. Koş da. Koş da. Eşhedü enne. Oğlum tamamlıyorduk ama lan. Oğlum ya. Yapma ya. Şaka mısın ya? Oğlum tamamlıyorduk ama lan. Bakayım bir dakika. Çıkış neresi yalnız ha? Bakayım. Çıkışı geçmişiz arkadaşlar, evet. Ya nasıl geçeriz ya? Neyse buradan çıkalım. Çıktık. Oh, yes be. Ne oldu lan? Tamamladık oyunu.
Evet arkadaşlar, bir bölümde hiç yanmadan oyunu tamamladık. Ama size şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Canavarı göstereyim size hemen. Göstereyim. Canavarı öyle bitirelim. Hemen koşalım. Aslında arkadaşlar oyun tam bu değil. Daha o anahtar yazan yerleri bulmamız lazım. Evet arkadaşlar. Her an canavar çıkabilir. Evet. Çıkıyor. Evet arkadaşlar, çıkabilir. Ben gözümü kapattım. Nerede ki? Aha, Run. Run dedi arkadaşlar. Eşhedü en nahi. Ben kapattım gözümü. Siz bakın. Evet, geliyor arkadaşlar. Geldi. Evet arkadaşlar. Bunu da size göstermek amaçlı yapmıştım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin demeyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.